Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Geçmeden önce videoya kanalımın adını değiştireceğim. Mehmet Geruna yapacağım. İşte o adı yazarak kanalımı bulabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. İlk olarak günlük giriş ödüllerini alacağız. İkinci günlük girişteyiz ve kaleci Casillas veriyor. Güzel. Hemen açalım. Şuraya geçelim. Zaten ne vereceği belli. Oh. Şunu alacağız. Bir oyuncu verecek. Bakalım kim gelecek. Ve Larson çıktı 87'lik. İyi. Mbappe'den fazlaysa yerine koyarız. Büyük ihtimalle fazla değil Mbappe'den. Yani rating olarak diyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım Mbappe 88. Şöyle. Evet, 86'ya yükseldi kadromuz. Bayağı bir iyi. 78 80 78'den 86'ya yükseldi arkadaşlar. Konuşamadım. Özür diliyorum. Evet, şimdi oynayalım. Ballon d'Or'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Evet. Bu arada Sivasspor Galatasaray maçı vardı. Orada Barış Alper'in ayağına baya bir basıyordu yani Rey Manaj. Bence kırmızı kartlıktı pozisyon. Evet. Başlayalım hemen. Evet. Şut birebir yapacağız.
Fenerbahçe Beşiktaş derbisini de Beşiktaş 1-0 kazandı arkadaşlar. Alexander Chamberlain attı. Enteresan bir gol attı. Vinicius, evet. Golümüzü attık Vinicius'la. İkinci denemedeyiz. Vurduk. Oo. Ayak dışı gibi bir şey oldu orada. Evet. Hemen şöyle paketimizi açalım. Evet, bir jeton verdi arkadaşlar. Şimdi ikinci beceri oyunundayız. Serbest vuruş kutulu barajları vuracağız. Evet. Şimdi kutuları vuracağız. Biraz kötü vurdum ama golü attık. Şu videoyu bayağı bir uzaktan çekiyoruz ve kazandık. <clears throat> İkinci şutta biraz kötü vurdum ama yine de kutulara değdi. Evet, paket. Evet, paketi açtık. Bir jeton çıktı yine. Üçüncü seviyeye yükseldik. Arkadaşlar, seviye atlama paketinde ligleri açma ve 200 cevher vardı. Şimdi Ajax'a karşı maç yapıyoruz. Bu bizim Ballon d'Or'daki ilk maçımız olacak herhalde arkadaşlar. Tam bildiğime göre. Sonra şu Black Friday'daki 2000'lik kutuyu açmamışsak o paketi açacağım. Bakalım içinden ne çıkacak.
Evet. Maçımızı yapıyoruz ve ikinci yarıya başladık biz. Vlahovic, Bellingham, Vlahovic geçmedi. Taylor, Drogba. Ömer kaç yaptılar? Başarılı olmadı. Şimdi Vinicius, Vlahovic, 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 Mbappe, Bellingham, Bellingham. Şimdi Rodrigo, kaleci pas ver. Şimdi köşe vuruşuyla Vladik Valverde, Federico Valverde. Pas ver tuttu arkadaşlar. Şimdi müdahale etmemiz lazım. Nesta müdahale ettik orada. Valverde. Vinicius. Müdahale yaptılar. Faul olabilirdi ama olmadı. Mbappe. Mbappe geçmedi. Drogba. Rüdiger. Bellingham. Redzic. Evet. 1-0 yedik golü. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Geri döneriz. Vinicius. Rodrigo. Rodrigo. Hato'yu geçemedik. Şimdi Bellingham ve taç. Taçı biz kullanacağız. Rodrigo. Nesta. Valverde. Vinicius. Valverde. Valverde vurdu. Savunmadan sekti. Bellingham. Şimdi Valverde. Bellingham. Jude Bellingham. Valverde vuramadık. Orada Mbappe. Kaleci iyi kurtardı. Şimdi Rodrigo pas verir üzerine attık.
Berquis. <coughs> Valverde. Vinicius. Vlahovic. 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 Vlahovic haydi. Vlahovic kaleci. İçeriye doğru yaptık. Ortayı geçmedi. Mbappe. Rodrigo, Valverde, Berquis, Mbappe ve 1-0 maçı kazanamadık arkadaşlar. Evet, paketi açmak diğer videoya kaldı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hatırlatma olarak kanalımın adını Mehmet Gerura koyacağım. YouTube'a yazarak onu bulabilirsiniz kanalımı. Görüşürüz. Bay bay.